絶対に殺してやる。
Ben size söylemiştim. Son videomda size Aqua'nın artık yaşama gibi bir ihtimalinin kalmadığını söylemiştim. Şunu fark ettim ki bu bölüme yapılan yorumlar oldukça sert olmuş. Yabancıların bizlere göre zevklerinin daha iyi olduğunu düşünüyordum ama yazara oldukça toksik yorumlar yapılmış. Hatta bu bölümde Akane'nin anlatıcı rolünde olması Kana fanlarını epey kızdırmış. Önce Ruby'nin Tokyo konserinde fazla ön plana çıkışı, şimdi de bu mevzu. Bazı yönlerden gerçekten çok iyi işlenmiş Kana'dan artık tamamen soğumak üzereyim. Bunları anlatışımdan bu bölümü beğendiğim çıkarımını yapabilirsiniz. Çünkü Aqua'nın ölümü artık kesinleşti. Eğer Aqua yaşasaydı bu benim için tam anlamıyla bir plot armor olurdu ve ben bundan oldukça nefret ediyorum. Aqua'nın ölebileceği ihtimali yeni ortaya atılmadı. Yaklaşık 2 yıldır bununla ilgili çeşitli şeyler söyleniyordu. Ben de dahil olmak üzere çoğu kişi yaşanan olaylar ve edinilen arkadaşlar nedeniyle Aqua'nın ölmeyeceğini söylesek de Akakasaka tıpkı 143 felaketinde olduğu gibi bir kez daha sorumluluk aldı ve ilk kurgusundan yine vazgeçmedi. Üstelik Aqua'nın ölmemesini bir tek okuyucular istemiyordu ki Aqua'nın kendisi de yaşamak istiyordu. İlk intikam ateşi yanarken henüz ölemem demişti. Bunu kolayca söylemişti çünkü çevresinde hiç kimse yoktu. Ruby'nin kimliğini bilmiyordu ve büyük bir ihtimalle reenkarne olma sebebini Ai'ye bağlıyordu. Aqua'nın cesedi olay yerinden 20 kilometre uzaklıktaki bir balıkçı tarafından bulundu. Bununla birlikte televizyonlar onun eşkalini anlatırken bizimkiler de olayı öğrenmiş oldu. Merak edenler için bu kişi kesinlikle Aqua mı, Hikaru olamaz mı diyenler elbette olacaktır. Okyanusun belli bir derinliğine hiçbir ışık tanesi giremez. Bu yüzden adının anlamı ışık olan Hikaru'nun taşıdığı ağırlıklar onu okyanusun en karanlığına hapsetti ve oradan asla çıkamayacak. Onun cesedini hiç kimse bulamayacak. Vizyona giren 15 yıllık yalan filminde adı hiçbir zaman anılmayacak. Son olarak Akane hakkında konuşalım ve bu videoyu sonlandıralım. Akane'nin Aqua'nın yaşamasını istediğini anlıyorum ama Nino ile olan paralelliklerini ben bile hissetmişken Aqua'nın hissetmediğini söylemek aptallık olur. Aqua'yı sevdiği için diyeceksiniz ise bir zahmet bu videoyu terk edin. Nino sanki Hikaru'ya aşık olduğu için ona yardım ediyordu. Üstelik Akane'nin Aqua ve Kane'yi bir araya getirmeye çalıştığını, bu sayede ölüm gibi şeylerden vazgeçeceğini düşündüğünü de biliyoruz. Hem 15 yıllık yalan filmi, hem Ruby'ye göz kulak olma, hem de Aqua'nın içten içe bu yola girmek istemeyen suratından dolayı bu planının yularlarını biraz gevşek tuttu. Belki Aqua ve Kana çoktan sevgili olsaydı Aqua vazgeçebilirdi.
Kim bilir? Son iki bölüm kaldı. Ruby'nin olay ile ilgili tepkileri bize kasten gösterilmedi. Üstelik 165'te de bunun yapılacağını düşünmüyorum. Son bölüm olan 166. bölümün 40 üzeri sayfa olabileceğini düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle final Miyazaki'de yaşanacak. Ruby Sarina iken kaldığı odada Ai'nin ona bıraktığı DVD'yi izleyecek. Çünkü geriye kalan tek gizem bu. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kaç kişi olduğumuzun bir önemi yok.